Arkadaşlar görüyor musunuz? Arkadaşlar ben şimdi bir tane mezarın arkasına saklandım. Speakerman'i gördünüz mü? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane mükemmel ötesi bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Çünkü bugün sizler için hayatımı riske altına alıyorum ve Speaker Man ile mezarlıkta görüşmeye gidiyorum arkadaşlar. Şu anda hava o kadar çok sıcak ki, hem çok sıcak, başıma böyle öyle bir güneş geçiyor ki arkadaşlar yanıyorum. Hem de içimde bir korku var arkadaşlar. Çünkü Speaker Man ile mezarlıkta buluşmak gerçekten hiç kolay değil arkadaşlar. Ve şimdi telefonumu açıyorum arkadaşlar ve telefonumda bir haritaya bakıyorum. Zaten siz de yan tarafta ekranda gördüğünüz gibi bir harita görüyorsunuz. Ve o haritada Speaker Man ile görüşeceğimiz, yani buluşacağımız lokasyonu gösteriyor arkadaşlar. Bakalım Speaker Man saatinde orada olacak mı arkadaşlar? Gerçekten merak ediyorum ve bu video sizlerden tamı tamına 1000 like bekliyorum canlar. Eğer ki 1000 like gelirse gerçekten çok mutlu olurum ve yorumlara Speaker Man veya kamera adam yazan herkese kalp atacağım arkadaşlar. Sizler bu ikisinden birini yazın. Ben de sizlere kalp atayım ve yavaştan mezarlık yoluna koyulalım arkadaşlar. Çünkü ben gerçekten çok heyecanlandım. Dün geceden beri bu anı bekliyorum ve artık o mezarlıkta Speaker Man işini bitirelim ya. Canlar bugün arabayı almadım ve gördüğünüz gibi bu şekilde bu ormanlık alanın içinden gireceğiz. Ve daha sonrasında binaların arkasında mezarlık olacak. Ve o mezarlık şu anda Türkiye'nin en büyük mezarlığı olarak geçiyor arkadaşlar. Çok büyük mezarlık. Umarım kolay bir şekilde Speakerman'e ulaşabiliriz. Evet canlarım, dostlarım, kardeşlerim, ben şimdi mezarlığa geldim arkadaşlar. Bakalım Speakerman'in attığı lokasyona doğru gidiyorum canlar şu anda. Umarım Speakerman'i kolay bir şekilde buluruz bugün. Çünkü artık yeter. Ben çok yoruldum arkadaşlar. Bu mezarlık cidden aşırı büyük bir mezarlık. Ben bu koca mezarlıkta Speakerman'i nasıl bulacağım diye yanıyorum şu an. Yani onu düşünüyorum arkadaşlar. Acaba Speakerman'i bulabilecek miyiz? Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mezarların arasından arasından gidiyoruz. Fakat hala Speakerman'e dair bir iz yok. Hey Speak! Speak neredesin? Hey Speak! Canlar, Speak'i aramaya devam ediyoruz. Yani kamera adamı. Bakalım kamera adam neredeymiş? Zaten arkadaşlar sürekli ekrana getiriyorum Speakerman'le buluşacağımız lokasyonu. Siz o şekilde oradan da bakabilirsiniz. Ben şu an mezarlığın hala giriş taraflarındayım canlar. Yani mezarlık aşırı büyük. Bulmak hiç kolay değil. Bakın ben çok fazla farklı mezarlara gittim. Fakat bu mezarlık gibisi yok arkadaşlar. Çünkü bu mezarlık cidden diğer mezarlara göre aşırı büyük bir mezarlık. O yüzden biz de ne yapıyoruz? Mezarlığın her yerini didik didik arıyoruz arkadaşlar. Bakalım Speaker Man nereden çıkacak? Canlar bu arada biliyorsunuz ki Speaker Man son zamanlarda uçarken drone kameralarına yakalanmış. Hatırlıyor musunuz? İ kartına zaten o videoyu koydum arkadaşlar. Kanalıma gidip de izleyebilirsiniz. Speaker Man drone kameralarına yakalandığında uçuyordu. Yani eskiden sadece ben zıpladığını biliyordum. Fakat şimdi uçtuğunu da gördüm. Uçtuğuna şahit oldum.
Yani artık bu Speaker Man çok korkulu rüyam olmaya başladı. Oğlum bu nasıl uçabiliyor? Bakın böyle yukarılara falan da bakıyorum arkadaşlar. Her an her yerden uçarak gelebilir. Bu Speakerman'e hiç belli olmaz canlar. Neyse biz arayalım bakalım. Acaba Speak'i bulacak mıyız? Bakın gördüğünüz gibi mezarların arasından arasından gidiyoruz. Bu ne lan, boru var burada. Burada bir tane çiçek çıkmış. Arkadaşlar bakın, yemin ederim var ya bak, ayaklarım titriyor bakın. Görüyor musunuz? Ben bir şey yapmıyorum, ayaklarım titriyor. Oğlum ne yapacağım lan ben? Yani bu titreme olayı büyük ihtimalle korkudan dolayı oluyor canlar. Yani korktuğum için ayaklarım titriyor. Evet lan oğlum beni korkuttu, ayağıma takıldı şu ya. Zaten ayaklarım titriyor, bir de ayağıma takıldı arkadaşlar. Speak. Nerede lan bu? Nerede lan bu? Arkadaşlar görüyor musunuz? Lan bu Speaker Man. Oğlum bunun burada ne işi var? Oğlum Speakerman'i görüyor musunuz? Canlar hızlı bir şekilde buradan ayrılıyorum. Oğlum Speaker Man ne ara geldi ya? Arkadaşlar izimi kaybettirmem lazım. Arkadaşlar ben şimdi bir tane mezarın arkasına saklandım. Speakerman'i gördünüz mü? Oğlum nerede lan bu? Arkadaşlar şu an her an her yerden çıkabilir. Çünkü biliyorsunuz ki Speaker Man uçabiliyor. Yani o yüzden ben bu Speakerman'den çok korkmaya başladım canlar. Bakın gördüğünüz gibi şöyle şu iki mezarın arasına girdim arkadaşlar. Speaker Man her an her yerden çıkabilir. Uçabiliyor çünkü bu arkadaşlar. Oğlum ben ne yapacağım ya? Yemin ederim çok korkuyorum şu an arkadaşlar ya. Şu mezarın arasından bakıyorum. Az önce şurada bir yerdeydi galiba arkadaşlar. Oğlum ben ne yapacağım? Canlar şuraya bir yere gideyim ben. Bu arada buradaki mezarlıklar aşırı eski. Bakın görüyor musunuz? Mezarların üstünde isimler bile yazmıyor arkadaşlar. Oğlum bunlar nasıl bir şey böyle? Çok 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 eski mezarlık arkadaşlar bunlar. Neyse hemen buradan bir tüyelim canlar. Ben harbiden aşırı korkmaya başladım. Speakerman'i gördüğünüz gibi orada gördük arkadaşlar. Oğlum bir anda karşıma çıktı. Bak yemin ederim bir anda. Kamerayı var ya bıraktım böyle taşın üstüne. Tam su içiyordum arkadaşlar. Çantamdan suyu çıkardım. Oğlum bir baktım tam karşımdaydı. Benim su içtiğim anı mı beklemiş lan bu? Herhalde arkadaşlar yani tam beni hani hazır bir şekilde, yani hazır olmayacak bir şekilde yakalamaya çalışıyor, anladınız mı? Yani ben hazır değilken beni gördü. O yüzden şimdi var ya kesin bir şeyle uğraşırsam ben bu tekrardan gelecek. Ne bileyim telefonla konuşmuş gibi falan yapsam acaba yine gelir mi? Ben şimdi güvenli bir yere gideyim arkadaşlar. Orada daha iyi bir plan yapacağız. Ya ben onu anladım arkadaşlar. Kesin böyle bir şey yapıyor bu. Tam ben hazır değilken geldi. Su içiyordum arkadaşlar. Bir anda kamera karşısında gördüm onu. O yüzden şimdi biz de Speakerman'e böyle bir tuzak kurmaya çalışalım mı arkadaşlar? Bu arada etrafıma sürekli bakıyorum. Bazen kameraya bakmıyorum. Fark ediyorsunuzdur zaten. Etrafıma bakmama sebebimi hepiniz biliyorsunuz. Yani etrafıma bakma sebebimi hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü Speaker Man her an her yerden çıkabiliyor. O yüzden sürekli etrafıma bakarak geziyorum arkadaşlar.
Evet, neyse şurada bir planımızı yapalım canlar. Kamerayı bir yere sabitledim. Güzel bir plan yapalım. Bakalım Speaker Man beni yani hazır değilken yakaladığında gelecek mi yanıma arkadaşlar? Yani bilmiyorum, bence bu plan iyi bir plan gibi geliyor. Neyse güzel bir yere girelim arkadaşlar. Bakın mezarlığın köşesine bir yere geldim arkadaşlar. Bu köşesine neden geldiğimi hemen söyleyeyim arkadaşlar size. Eğer Speaker Man gelirse, bana bir şey yapmaya çalışırsa hemen buradan atlayıp gideceğim arkadaşlar. Yani bence çok güzel bir plan. Evet, ne yapalım şimdi? Evet canlar, şimdi ben telefona konuşmuş gibi yapacağım. Bakalım ben telefona konuştuğum sırada Speaker Man buraya gelecek mi? Şu an benim hazırlıksız olmamı bekliyor arkadaşlar. Şimdi telefonla konuşuyorum o zaman. Telefon konuşmuşken de kimi arıyorum bakın arkadaşlar. Lola Pork. Şu an var ya harbiden Lola Pork'u arıyorum. Bakın Speaker Man videosunda Lola Pork'u arıyorum. Aa, çalıyor şu an telefon. Oğlum Lola Pork ne alakaysa bilmiyorum arkadaşlar. Telefonla konuşmuş gibi yapacağım. En azından Lola Pork'la konuşayım. Bak Lola Pork açmıyor. Oğlum Lola Pork'un da derdi ne ki açmıyor ya. Bakın arıyoruz arkadaşlar, çalıyor. Hatta şöyle göstereyim. Lola Pork olduğunu görüyor musunuz canlar? Speaker Man videosunda ekstradan Lola Pork'u arıyoruz arkadaşlar. Bakın sizler için yapıyorum bunu. Ama Lola Pork açmıyor telefonu. Oğlum niye açmıyor ya? Bak zaten korkuyorum, sürekli etrafıma bakmak zorunda kalıyorum. Nerede lan bu? Açmıyor arkadaşlar. Bir daha arayacağım. Açana kadar arayacağım. Bakın Lola Pork'u aramaya devam ediyoruz. Şöyle hoparlörü de verdim canlar. Hadi aç şunu, aç şunu be. Haydi speak, haydi speak. Kamera adam, aç şunu kamera adam. Of oğlum üstten bir yerden gelmesin bu şimdi. Vallahi bak gelirse üstten bir anda var ya, üstüme atlarsa yemin ederim kalbim yerinden oynar ha. Aşırı korkarım. Bak telefon çalıyor, açmıyor. Allah Allah. Hiç açacağı yok gibi sanki ha. Neyse başka birini arayacağım. Arkadaşlar bakın bu sefer kimi arıyorum size için? Barbie'yi arıyorum arkadaşlar. Barbie hepiniz biliyorsunuz, bir ara Barbie'nin filmi çıktığında bayağı popüler olmuştu. Arkadaşlar Barbie açtı. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın Barbie açtı. Barbie konuş Barbie. Oğlum konuş lan. Bakın arkadaşlar şu an konuşmuyor. Lan Speaker Man şu an kameranın arkasında. Arkadaşlar Speaker Man'i görüyor musunuz? Yeniden ben bir şeylerle meşgul olurken, telefonla konuşurken tekrardan geldi. Oğlum şuna bakın, bu ne yapıyor böyle? Yemin ediyorum ben buna çok korkuyorum. Lan oğlum ne yapacağız? Kaçalım mı arkadaşlar? Arkadaşlar gördünüz mü Speaker Man'i? Oğlum ne yapıyordu o? Speaker Man az önce hemen o taraftaydı. Gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ben burada videoyu kapatıyorum. Bu video sizlerden tamı tamına 1000 like bekliyorum. Neyse o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş'te kalın ve bay bay.